Esselamu Aleyküm. Zulm ile abad olanın ahiri berbat olurmuş. Osmanlı 624 yıl boyunca dünyayı önemli çapta adaletle yönetti. Ancak onu yıkanlar, onun yerine Amerika gibi bir devleti kuranlar böylece başlarına zulüm külahını geçirmiş oldular. Amerika o andan itibaren milyonlarca Müslümanı yaktı ve de yıktı. Son zamanda bakacak olursak hakikaten o zulmünü devam ettirerekten milyonlarca mazlumun ahının ta arşa kadar çıkmasına vesile oldu. Nitekim Irak'a girdiğinde 1,5 milyon kadar insanın ölümüne sebep oldu. Hala o kadının, kendisine tecavüz edilen kadının feryadı kulaklarımızda. Yalvarıyordu Allah rızası için. Ne olur beni öldürün diyordu. Sahile vuran Aylin bebeğin durumu. Yine Suriyeli çocuğun Allah'a gidersem ben sizi şikayet edeceğim demesi. Yine Gazze'de on binlerce çocuğun ölmesi. Enkazdakilerle beraber 100.000 insanın ölmesi, 100.000 insanın aynı şekilde yaralı bir şekilde kalması. Ve o zulüm tahtına oturan Amerika'nın yüz binler, yüz milyonlarca, milyarlarca, 100 milyardan fazla silah olsun para yardımı yapması. Ama elbette ki mazlumun ahı indirir şahı, tahtında bırakmaz. Evet, zulüm bir karanlıktır. Zulüm zulümattır. Zulüm evvela zalimi yakar. Belki de bunca mazlumların ateşi bugün Amerika'yı yakıyor. Yani Amerika'da mazlum olan varsa, o yananlardan kaybeden varsa mükafatını fazlasıyla alır. Ama o tahammül edilebilecek bir zulüm hakikaten değil. Yani düşünülebilecek bir zulüm zaten hiç değil. İşte bu durumda baktığımız zaman ister Kaliforniya, Los Angeles, Hollywood ki buradaki yanan yangınlar düşünmesi, ibret alınması gerekmez mi? Kader cihetiyle acaba hangi mazlum yakıldı da onun ateşi oraya düştü? İşte bir örneğini vereyim. Hollywood oyuncusu bundan önce Irak böylece birçok yapılan Gazze'deki o masum insanların öldürülmesi az gelmiş olacak ki soykırım uygulayın dedi. Hepsini öldürün dedi. Ve bunu dünyaya ilan ederken ve haber yaparken şimdi kendi haber oldu. O milyon dolarlık villası yandı ve muhabirle yaptığı konuşmada gözyaşı içerisinde o kaybını gözyaşı içerisinde dindirmeye çalışıyordu. Peki akıtılan onca onca milyonlarca gözyaşı durumu neydi? Yanan gönüller, yanan ve yıkılan evler neydi? Çok ibretli bir fotoğraf çekilmişti. Gazze'nin o yıkılmış hali. Suriye'nin hakeza onu da ekleyebilirsiniz, yıkılmış hali. Ve bugün Kaliforniya olsun.
Los Angeles olsun, Hollywood olsun aynı o duruma düşmüş oldu. Ve orada 100 milyarlardan fazla silah ve para yardımı yapanların bugün o yangındaki kaybı en az 100 milyar ve sürekli de bu durum artmak üzere. Yani zalim yaptığı zulmünün akıbetinin kendisine nasıl döneceğini düşünmesi lazım. Unutmamalıdır ki zalim, Allah imhal eder ama ihmal etmez. Allah süre verir, zaman verir. Uyanması için o insana ikazlarda bulunur. Nitekim nice fırtınalar oldu. Hakikaten kasırgalar oldu. Hortumlar oldu. Ama hala Amerika uyanmadı. Dilerim bu yangınla uyanır ama zulmü arşa ulaştı. O yazılan milyonlarcanın dilekçesi ilahi gazabı celbedecek bir hale geldi. Artık sadece o gözyaşları artık sel oldu. O yangınlar, gönüllerdeki, evlerdeki yangınlar ve yıkıklar adeta birçok zalimin memleketini de kendisini de maddesini manasını da zaten yanmış olan ahiretinin bir de dünyada da ibret olsun diye dünyasını da yaktı. Allah Kur'an'da birkaç yerde sürekli bir şekilde uyarı yaparak diyor ki: Kul siru fil ardı fenzuru keyfe kâne akibetüllezîne min kabl kâne ekseruhum müşrikin diyor. De ki yeryüzünde gezip dolaşın da öncekilerin akıbeti nice oldu bir bakın. Onların çoğu şirke sapmış kimselerdi. Cehennem demek ki gazaba geldi. Ayette de tekadu temeyyezu minel gayz. Cehennem o kafire neredeyse hırsından ve şiddetinden parçalanacak hale geldi. Efendimiz öyle diyor. Cehennem öyle yandırılır. Öyle yandırılır ki patlayacak hale gelen o cehenneme Allah iki nefes aldırır. Birinden yaz, birinden kış olur. Efendimiz de o helak olan kavimlerin bulunduğu yerden geçerken sahabilerine çabuk çabuk geçin diye ifade ederdi. İşte Firavun'un, onları da söyleyeceğim, akıbeti ne oldu? Yani zalim şunu hiç unutmasın. Ben yaptım, ettim, yanıma kar kaldı adeta. Asla, kesinlikle söylemesin. O zulümler onları da yakar. Zalimi de yakar, zalimi de yıkar, zalimi de yok eder. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak sürekli bir şekilde uyarıda bulunuyor. Haksızlık edenlere, insanlara zulmedenlerin akıbetlerinin kötü olacağını ve onları caydırmak için bu zulümden vazgeçmelerini Cenab-ı Hak onları uyararaktan şöyle diyor. Allah zalimleri sevmez. Sürekli bir şekilde zalimleri sevmediğini, zalimlerin zulmünü terk etmesini söyleyen Allah, o zalimlere başkalarının da yardım etmemesi ne gibi? Diyelim ki Netanyahu o Gazze'dekileri yaktı, yıktı, ateş düşürdü. Ama Amerika ne yaptı? İçindekiler ne yaptı? Onların o zulmüne ortak oldular. Yani küfre rıza küfürdür.
Zulme rıza zulümdür. Zulme ortak olan hepsi zalimle eş değerdedir. Netanyahu ne ise ona maddi manevi sözüyle her şeyiyle yardım eden insan aynı değerdedir. Allah katında da hukuken de aynen öyledir. İşte onlara yardım edenlerin de kahhar bir el ile akıbetlerinin kötü olacağını, işte dediğim gibi Hollywood oyuncusunun onları yakın yıkın, orayı tamamen yok edin, imha edin der iken işte akıbetinin ne olduğunu umarım ki uyanır mı? Onun o halini görenler umarım ki uyanır mı? Artık gaflet ve dalalet girdabına batmış olan insanlar ne kadar uyanır bilemiyorum. Onun için yardım edenlere de Rabbimiz diyor ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zulmedenlere meyletmeyin. Yoksa size ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra yardım göremezsiniz. İşte milyon dolarlık şeyler gitti. Genel olarak 100 milyar dolarlık ki bunun artacağı da elbette ki söylenmektedir. Onun için unutulmamalı. Zalim şunu unutmamalı ki hakikaten zulüm cezasız kalmaz. Zalim ibret olsun diye bu dünyada da cezasını görür ama büyük ceza ahirete bırakılır. Çünkü bu dünya mahkemelerinin Netanyahu'yu kaç kere öldürüp dirilteceksiniz ki o yüz binlerce insanın ahını alasınız. Onların ateşiyle onları yakabilirsiniz. Onun için Rabbimiz o uyarıda bulunarak der ki, zulmeden her toplumun sonu ne olmuştur bir bak. Allah'ın onlara olan azabı ve uyarıları açıktır. Zaten mazlumun yardımcısı Allah'tır. Onların duaları Allah katında asla ve asla reddedilmez. Allah seriyor hesaptır. Hesabı şiddetli olandır. Allah'ın bir ismi de müntakimdir. Yani mazlumların intikamını hakkıyla, hak ettiği şekilde Allah zalimden alır. O zalimleri onun için uyarır. Efendimizin de buyurduğu gibi mazlumun duasından sakının. Çünkü onun duasıyla Allah arasında perde yoktur. Perdeler Aylin'le, o masum çocuklarla size Allah'a şikayet edeceğim diyen o masum ve mazlum çocukların şikayeti, o milyonlarca şikayet dilekçesi Allah'a ulaştı. Elbette ki gazab-ı ilahi, Cenab-ı Hakk'ın gazabı, o Celal ismi, Kahhar ve Cebbar ismi, az mı gökyüzüne? Ben sürekli bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın Kahhar ve Cebbar ismini söylüyordum. Her gün söylüyordum. En az 200 kere söylüyordum. Düşününüz ki bizzat onu, o içini yakmış olan o insanların o gazab-ı ilahi celbedecek yapmış oldukları bedduaları düşünün. Ve onun o bedduaların boşa çıkmayıp o zalimin akıbetinin ne duruma geleceği düşünülsün. Öyle diyor Rabbimiz. Biz zalimlerin üzerine bir azap gönderdik. Onlar yurtlarında yere kapaklanıp kaldılar. Akıbeti zalimin odur. Yani zalim yanına kar kalacağını mı zannediyor?
Pişman olacak ama eğer dünyada ise gitmeden önce pişman olsun. Ahiretteki pişmanlık hiçbir şekilde onlara fayda getirecek değil. Pişmanlıklarını orada dile getirecekler. Hatta bizi ya Rabbi bir daha dünyaya gönder bak nasıl iyilik yapacağız diyecekler ama geçti. İşte öyle diyor Rabbimiz. O gün zalim kimse ellerini ısırarak der ki pişmanlığın bir ifadesi olarak, keşke peygamberle beraber bir yol edinmiş olsaydım. İşte onlar o peygambere kulak vermiş olsalardı, o zulmü yapmayıp öbürleri de alkışlamasaydı, tekrar diyorum, İçinde mazlum olanlar eğer maddi manevi bir kaybı varsa fazlasıyla onu alır. Ama bir bela geldiği zaman umuma gelir. Eğer bir sükût ve sessizlik varsa, bir tarafgirlik varsa, maddi manevi bir yardım etme durumu varsa bu tamamen zulmün kahhar bir el ile geleceğinin bir ifadesidir. Onun için zulüm sadece kişiyi değil, toplumları yok eder. Bela geldiği zaman umuma gelir. Nitekim geçmiş kavimlerde başta Ad ve Semud kavmi olaraktan Kur'an'da bunların kıssaları gayet çoktur. Onun için Rabbimiz öyle diyor. Zulmeden nice memleketi helak ettik ve onlardan sonra başka toplumlar meydana getirdik diyor. İşte onların akıbetini geride kalanlar düşünsün, kendilerinin de başına ne geleceğini keşke önceden ibret alıp düşünseler. O masum, o mazlum yavruların feryadı. Daha önce de bir video çektim. Adam ailesinin, çocuklarının parçalanmış cesetlerini poşete koyuyor, götürüyor. Kafası kopmuş çocuklar. Yani hakikaten buna Cenab-ı Hakk'ın tahammül etmesi mümkün değil. Bunu cehennem bile temizlemez. 7 okyanus bu pisliğin üzerinden, bu lekenin üzerinden aksa vallahi de billahi de tallahi de onu temizleyemez. Ancak cehennem temizler. Yo yo. Cehennem bile temizleyemez. Çünkü ebedi bir ceza olduğu içindir ki ebediyen o temizlik işlemleri devam eder. Zaten temizlenmiş olsaydı cehennemden cehennem olup çıkar, oradan kurtulmuş olurdu. Ama demek ki cezanın devam etmiş olması o pisliği cehennemin bile temizleyemeyeceğini göstermiş oluyor. Onun için o öğütlere, Kur'an'ın o öğütlerine o zalim kulak vermesi lazım. Allah adil mutlaktır. Allah zulmetmez. Allah ilahi emri adaleti mutlaka ve mutlaka tahakkuk eder. Allah adaleti emreder. Zulümden sakındır. Onun için cuma günü hep hocalarımız öyle der ya. İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Adaleti emredip zulümden sakındırır. Üç şeyi emreder, üç şeyden sakındırır. Birinci emrettiği adalet, birinci yasakladığı ise zulümdür. Muhakkak ve elbette ki Allah adaleti, iyiliği ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı yasaklar, ondan insanları nehyedip sakındırır. Bununla beraber mazlumlara müjde verir. Yani kaybettiklerinin karşısında fazlasıyla kazanacaklarını ifade eder. Zulme uğrayanlar o zulüm neticesinde sabretmek ettikleri karşılığında cennet gibi bir mükafat ile mükafatlandıracaklarını Rabbimiz ifade ediyor. İnsan bazen kendisinden utanıyor şu manada. Hakikaten o Gazze'deki çocuğun o imanına bakıyorsun, o zulüm içerisinde, o kadının, o gencin, o yaşlının, bacak kadar tabiri caizse çocuğun o imanına bakıyorsun, kendinden utanıyorsun. Nasıl bir iman ya Rabbi? O zulüm içerisinde, o zalimlik içerisindeki o hali, o teslimiyeti, o imanı, o güveni bizim Allah'ımız var diyor. Tam bir tevekkül ve teslimiyet içerisinde. Tabiri caizse İsmail'in bıçağın altındaki teslimiyeti gibi bir teslimiyet. Her an bombalarla karşı karşıya, ölümle karşı karşıya ama yine korkmuyor, yine kaçmıyor, yine tam bir teslimiyet ve Cenab-ı Hakk'a bağlılık içerisinde, tevekkül içerisinde. Onun için Rabbimiz onlara şu müjdeyi veriyor. Zulme uğratıldıktan sonra Allah yolunda hicret edenleri dünyada güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Ahiretin mükafatı ise daha büyüktür. 61 yıl boyunca zulmeden Kahhar ismi celiliyle kahrolasıca, babası da kendisi de Esed, soyu sopu kuruyasıca Esed. Nitekim o zulmettiği yüz binlerce insan, milyonlarca öldürmüş olduğu insan o eziyet çektiklerinden, o hapishanelerde, zindanlarda yaptıklarıyla beraber ne oldu? Zulüm devam etmedi. Bir üfürükle gitti. Bir üfürükle gitti çünkü zulüm köksüzdür. Zulüm köksüz olduğu içindir ki bir üfürükle gidebilecek bir durumdadır. İşte Esed'in durumu, işte Suriye'nin durumu. Ne oldu? Rabbimin ifade ettiği gibi. Demek ki Allah yolunda hicret edenleri dünyada güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Bütün saltanatı gitti. Bütün o geçmiştekilerin de burada nazara vererekten ifade edeceğim. Demek ki ahiretin bir de ayrıyeten mükafatının ise daha büyük olduğunu Rabbimiz ifade ediyor. O halde buradan da dünyadaki zalimlere Kur'an'ın da uyardığı gibi biz de uyarıyoruz ki doğruluktan sapmayın, adaletten sapmayın. Zulmü bırakın, yaptığınız zulmü bırakın. Fazlasıyla bedel ödersiniz. Zalimin ahı yıkar şahı, çökertir şahı, bitirir Amerika'yı, kökünü bitirir, yaşamaz. Zulümle abad olanın ahiri hakikaten berbat olur. O birey olarak gitmez, sadece Biden gitmez, Amerika'nın tümü gider. Dediğim gibi mazlum varsa fazlasıyla mükafatını alır. Çünkü ortada bir dengesizlik vardır, ortada bir hayasızlık vardır, ortada bir zulüm ve karanlık vardır. O halde şu unutulmamalıdır ki Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bunu birçok örnekleriyle, yani adalete emredip de zulümden sakındırmasıyla birçok ayetlerle bunu ifade ediyor. Nitekim İbrahim suresinin 42. ayetinde o zalimlerin yaptıklarının kendilerine kalmayacağını, sorumlu olacaklarını, akıbetlerinin kötü olacaklarını ifade sadedinde bakınız ne buyuruyor Rabbimiz. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Ben zulmettim, yanıma kar kalır. Böyle de cehennem olurum giderim deme. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. O onları, yani cezalarını gözlerin dehşetle baka kalacağı bir güne erteliyor. Çünkü bu dünya dediğim gibi standartlarında insan hakları buyur işte kaç kuruş ediyor. Amerika'nın insan hakları savunucuları ne yaptı? Kendi elemanları gitti. İşte 200'den fazla gazeteci öldürüldü. Muhabir öldürüldü. Ne oldu? Dünya hiçbir halt edemedi. Yapanlardan Allah razı olsun. Amerika'sından, Almanya'sından, İngiltere'sinden dünya nerede var? Zerre kadar küçük bir dua yapandan Allah razı olsun. Müslüman değilse en büyük duayı ona yapıyorum. Allah ona hidayeti nasip etsin. Allah en küçük yardımı, mazluma en küçük yardımı yapanı Rabbim en büyük mükafatla mükafatlandırarak başta ona hidayeti nasip etsin. Dünyada da onu mutlu etsin, ahirette de mutlu etsin. Zalimi mi? Kahhar bir el ile Rabbim onu kahhar ismi celiliyle kahru perişan etsin. Hem dünyada rezil rüsva etsin hem de ahirette. Onlar hem kendi görecekler, Allah hem de onlara, kendilerine ve onlara taraftar olanlara bunları mutlaka gösterecek işte. Kur'an o manayı ibret olsun diye gösteriyor. Firavun'u boğduktan sonra Allah insanlara ibret olsun diye onun cesedini bir sahil kenarına fırlatacağız diyor. Bugün İngiltere'de British Museum Müzesi'nde camakanın içerisinde utanmaz, terbiyesiz, çıplak bir vaziyette, üstünde bir elbise de yok. Secdeye kapanmış bir vaziyette, yanında da belgesi var. Belgesi var. Bizzat orada bulunduğuna dair, o Mısır'ın sahillerinde, Kızıldeniz'in kenarında bulunduğuna dair bizzat orada. İşte İsrailoğulları ne oldu? Ben ilahım diyen Firavun bir avuç suya mağlup oldu. Kızıldeniz'de boğulup helak oldu. İşte Allah ona da süre verdi. Musa onu uyardı ama o uyarıya kulak vermedi. Nemrut, o da onun gerisinde değil ki. Tefsirlerde anlatılırken bir onu sineğin öldürdüğü, hatta o sineğin de onun zilletini göstermek için o sineğin de topal olduğu ifade ediyor. Ne oldu? İbrahim'in karşısında, adaletin karşısında mağlup duruma düştü. Zelil ve rezil bir duruma düştü. Bir topal sineğe mağlup olmuş oldu.
Modern dünyada da böyle. Ta Kur'an'ın anlattığı Şeddat, Buhtun Nasır gibi birçok zalimler gitmedi mi? Karun yerin dibine batmadı mı? Ve hasefnâ bihi ve bidârihi. Biz onu ve onun yurdunu yerin dibine batırdık. Bir gün öncesinde keşke biz de bunun gibi olsaydık, bunun gibi zengin olsaydık diyenler bir gün sonra onu görünce yazıklar olsun bize. Meğer neyi temenni etmiştik? İşte bugün Netanyahu'nun arkasında maddi manevi destek olanlar aynı parmaklarını ısırırcasına yazıklar olsun bize diyecekler. Hakikaten şimdiden onlara yazıklar olsun. İşte Hitler ne oldu? Stalin ne oldu? Lenin ne oldu? Mao ne oldu? Hepsi gitmedi mi? Evet, milyonlarca öldürdükleri lekeler, kirler, o pislikler geriye kalmış oldu. Yani onun pislikleriyle bu dünyadan gittiler ancak o pislikleri cehennem temizleyebilir. İşte bireysel olsun, toplumsal olsun, onların yapmış oldukları zulümler, o zulümlerine ortak olanlar ve onlardan ders ve öğüt hala başlarına bunca şey gelmiş olmalarına rağmen hala ibret ve ders almayanlar o halde acıklı bir azabı beklesinler. Bakınız. Hakikaten bir uyarı olaraktan Rabbimiz İsra suresinin 12 ila 22. ayeti kerimesinde bu manayı teyiden şöyle buyuruyor. Bir memleketi helak etmek istediğimiz zaman oranın refah içinde şımaran, şımarık haylaz yöneticilerine uyarıcı emirlerimizi göndeririz. Ancak onlar orada bozgunculuk yapmaya devam ederler. Böylece o memleket helak edilmeyi hak eder ve biz de orayı yerle bir ederiz. Yine o sahne. Gazze yerle bir olmuş. Suriye yerle bir olmuş. Onu gösteriyordum bazen, videosuna bakıyordum, görüyor, gösteriyordum. Bitmiş yani, bitmiş. Ve şu anda o Hollywood'un, Los Angeles'ın. Baktığınız zaman üstten çekilmiş şeyinde aynı durumda. Aynı durumda. Helak olmuş bir durumda. Cenab-ı Hak bazen işte dünyada da ahirete bırakmadan insanlar uyansın diye ikaz eder. Ayet devam ile diyor ki İsra suresi. Nuh'tan sonra nice nesilleri helak ettik. Kullarının günahlarını bilip görmede Rabbin yeterlidir. Kim bu dünya hayatını isterse ona burada dilediğimiz kadarını hemen veririz. Ama sonunda onun için cehennemi hazırlarız. Ama sonunda onun için cehennemi hazırlarız. Netanyahu ve etbaı, Biden ve etbaına olduğu gibi. Ama sonunda onun için cehennemi hazırlarız. Kınanmış ve kovulmuş olarak oraya, o cehenneme girer. Kim de ahireti ister ve inanarak ona yanaşır şekilde çalışırsa, ona yakışır, yaraşır bir şekilde gayret gösterip, çaba gösterip çalışırsa, işte böylelerin çalışmaları makbul olur. Hepsine, onlara da bunlara da Rabbinin ihsanından veririz. Rabbinin ihsanı kısıtlanmış değildir. Bak, Nasıl bazılarını diğerlerinden üstün kıldık? Ahiret ise dereceler bakımından daha büyük ve üstünlük bakımından daha yücedir. Allah ile birlikte başka bir ilah edinme. Yoksa kınanmış ve yalnızlığa terk edilmiş halde kalırsın. İşte Cenab-ı Hak verdiği nimetleri ve uyarıları yapıyor. Hep şuna dikkat ettim, çok şükür. Yaptığım iki tefsirde de hep onu gördüm. Kavimlerin helak olmasının tetikleyen birinci sebebi onların şımarıklıkları, zenginlikleri, Ad ve Semud kavmi. Ve onu tetikleyen akabindeki durum ise peygamberleri yalanlamış olmaları, peygamberlere kulak vermemeleri, ibret ve ders almamaları, adeta ben yıkılmam, Amerika gibi yok olmam, dünyanın jandarmasıyım devi, yakarım yıkarım. Neticede yakan yıkan mutlaka yanar, yıkılır. Tarihe bakılsın. Nice devler geldi, develer geldi, yıkıldı, çöküp gittiler. Geriye ne kaldı? Aklı başında olanların ayette de فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلُوا الْاَبْصَارِ. Ey akıl sahipleri, gönül sahipleri, basiret, basar ve basiret sahipleri ibret alınız. Evet, ibret alına, ibret oluna. Yakan yakılır. İslam dünyasına, mazlumlara ateş düşürene Allah da ateş düşürür. Rabbim ehli imanı, mazlum ve masumları yanan, yakan, yakıcı ateşten muhafaza eylesin. Zalimlerin de ateşini çoğaltsın. Saygı ve sevgilerimle.